Başlıyorum. Kulağım kaşındı ya. Kore'ye biz gitmiyoruz arkadaşlar. Çünkü 15 günlük karantina olayı var. Ne yapacağız abi 15 gün karantinada oraya gidip?
Don't flirt with him. I'm not going to.
Oh be abi. Lan ne oluyor? Oğlum adam eleman 3000 lira bağış attı. Alo. Dre Ruya is back 3000 lira. Sahtecilerden değiliz biz. Tanıyanlar tanır. İyi yayınlar diliyorum. Abi çok teşekkür ederim. Ben hani bu dönem sıkıntı bir dönem olduğu için çıkmadım ekrana ya. Allah Allah, niye çıkmıyor ekrana? Abi bu dönem tehlikeli bir dönem olduğu için o yüzden şey dedim ya. Bu değil. Ha, niye donate? Yok, ekrana çıkmadı. Neyse, onu kapattım galiba o yüzden. Dre Eruya is back. Çok çok teşekkür ederim hocam. Cömert cömert desteğin için. Çok sağ ol. Hoş geldiniz efendim. Kusura bakmayın. Bu ara kötü bir dönemden geçiyoruz. Orospu çocukların istilası altındayız. Çok özür dileriz efendim. Çok sağ olun. 3000 TL'lik bağışınız için. Bir kalp alalım mı chat? Kalp. Bir vites atalım ha. Fly Hype 13. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Busquet 18 aydır. Çağrı Aykaç 18 aydır. Çok teşekkürler. Çok sağ ol canım. Bora diye birisi 19 aydır. Çok teşekkürler. Devam. <laughs> Tabii. What the fuck?
Gelsin.
Usta.
Ne oldu?
Usta ne oldu bana usta?
Bir şey yok lan.
Usta ananı sikeyim usta.
Tamam. Tamam lan yok.
Want everything so.
Roger, roger.
Wow. Ah lan dayı.
Prendiendo la demencia.
Adam alt balkona düştü amına koyayım.
Esa vaina no chiflo que. Ey, ey, ey.
O ne ya? Oğlum benim küçüklüğümde tüf tüfler vardı. Sizde var mıydı? Boruları böyle birleştirirdik. İçine kağıt böyle şey atardık. Mermi koyardık böyle diye tükürürdük böyle çatıdan çatıya atardık ama. O bayağı varmış lan benim jenerasyon. Santoli 21. ayın kutlu olsun abi. Çok teşekkürler.
は進化するよ、もっともっと。
Winter time, all the time, ooh, yeah. Look at the way that I move, swag. Disrespectful and I'm rude, okay. I had
It cannot always be night.
Kalp ritmim hızlandı bir an. Tamam, drop muhabbeti bitsin. Drop mimi bitsin. Seri.
Bu ne burada? Ayakların neden bunun üzerinde?
Ayaklarım yere değmiyor.
Ah lan. <laughs> Ya şöyle bir konser lazım ya, patlamalık. Ne yapıyor lan o? <laughs> Yanlış tarafa atladı, kıyamam. <laughs> Şimdi yerde. Rainbow mu bir anda? <laughs> Ya yeter be abicim ya.
Don't you guys hate it when there's rocks stuck in your freaking tires, bro? God, I'm so glad I took that off. This pisses me off.
<laughs>
Bugünlük bu kadar yeter amına.
Nasıl yani amına koyayım ya? Ne? Abla balığı atacaktın. Ananın amı. Uf. Oğlum niye herkes düşüyor orada? Ne var orada ya?
I mean, where the fuck should I really even start?
To believe not everyone wants to go to Yale because not everyone wants to be Blair Waldorf.
<laughs>
Not everyone can be.
Hocam maşallah ya sana. Puh.
Çıkamazsın. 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 Sen çıkamazsın. Oğlum dur dur yine amına koyayım.
Baba internetten videolar izlediğimiz bir derlemenin içerisine niye böyle ara ara güzel kızlar böyle seksi şeyler falan koyuyorsunuz ki? Bekir! Ne olsun istiyorsun oğlum sen? Televizyon. Ha siktir, sesi geçti bak.
For this, we'll just need one egg.
Bugün bir kızlar tutturamıyor ya. Oo, bu ne lan? Kerem Bürsin mi bu amına koyayım? Yeni manita yapmış belli mi? Yok oğlum, benim de hoşuma gidiyor o yüzden yani. Yeni manita yok abi.
Yayınlar, damadımıza selamlar. Arkadaşlar damat mamat yok ortada. Damat mamat yok. Yani var da vales değil.
Hop hop.
Ne oluyor lan?
Ertem öyle mi kadro çıkar? 8 puan fark var Sinan abi.
<laughs> Yani o bacak oraya nasıl açıldı ya? Pergel gibi amına koyayım.
I'm like Beethoven with the bass on it. Mid class kids who went pop. Deaf to the hater won't.
The big one.
Bugatti değil mi bu ya? Aha Charger. Bendim ha Fuat. Hoş geldin Yılmaz'cığım. Binance üye olduktan sonra referans kodu girilebiliyor mu bilmiyorum. Ha siktir. Evet, tebrik ederim. Harika video. Harika.